Merhabalar efendim, nasılsınız? Allah iyilik versin.
Hayırlı işler olsun. Antalya
Geçmiş olsun. Merhaba kardeşim, nasılsın? Buralı mısın sen? Nerelisin? Afganistan'dan geldin. TC vatandaşı oldun mu?
Daha olmadı.
Olmadın daha. Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Allah razı olsun.
Nazar değil biraz.
Kolay gelsin. Elhamdülillah. İşlerini bela alanlar. Ayağa kalkıp Allah razı olsun.
Gelmiş.
Görüşürüz. Hadi hayırlı işler.
Hayırlı olsun.
Antalya
Belediye Başkanı nasılsınız?
Az bu taraftan dolan dayı, bu taraftan dolan.
Amin inşallah.
Hayırlı işler.
Allah'a şükürler olsun. Bugünden itibaren sahalara indik. Sayın Milletvekilimizin de buraya gelmesi bir tevafuk oldu. Bu mübarek Cuma günü tüm halkımızın Ramazan'ını tekrar kutluyorum. İnşallah çalışmalarımız bereketli geçer. Biz Milli Görüş Belediyeciliğini Burdur'umuza yaşatmak için, hep beraber el birliği yaşamak için talip olduk. Halkımızın teveccüh yaparsa inşallah bunu birlikte yaşayacağız. Farkını fark etmiş olacağız. Şimdi teşekkür ederim.
Sonra değerli başkanıma tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah en kısa zamanda sağlığına kavuşacak ve Burdur için koşturmaya, daha hızlı koşturmaya, daha bir gayretle koşturmaya devam edecek ve Burdurlu'ya iyi hizmet edeceği kanaatindeyim. Kendilerinin de biraz önce ifade ettikleri gibi Milli Görüş Belediyeciliği aslında bugüne kadar hiçbir dönemde yaşanmamış bir belediyecilik anlayışıdır. Adalet vardır, hak vardır, hukuk vardır, liyakat vardır, israf yoktur, rüşvet yoktur. Böyle bir belediyeyi milletin refahı için, yaşanabilir bir kent yapmak için Burdur anlayışı ancak Saadet Partisi ile değerli başkanımızla gerçekleştirmek mümkündür. Bu manada ben Burdurlulardan desteklerini bekliyorum ve bayrama kavuşmaları için en kısa zamanda huzur içerisinde, birlik beraberlik içerisinde bir bayramı hep beraber yaşamaları için dua ediyorum. Değerli başkanımıza 31 Mart inşallah bir bayram hediyesi de olsun diye diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aleykümselam, merhaba. Başkanım girelim mi buraya? Buraya girelim. Hatta sandalye problem için oturalım.